Kanalım ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni Survivor güncellemesini, yeni Alya hesabımda tanıtacağım. Hadi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada yılbaşı videosu neden gelmedi? Arkadaşlar yarın gelecek o. Onu da bildiğiniz gibi sadece hafta sonu video çekebildiğim için ve Survivor güncellemesi daha önce geldiği için ilk önce bu videoyu çekeceğim. Yarın o video gelebilir. Haberiniz olsun. Arkadaşlar Survivor güncellemesi geldi dediğimiz gibi ve ilk hediyeyi de alalım hemen. Bu zırhı denedim arkadaşlar. Bu zırhın bir etkisi yok bu arada. Şuradan çıkan zırhın. Şuradan bu zırh arkadaşlar şeyden çıkıyor. Yoldan çıkıyor. Bu zırhın özelliği yok ama bu zırhın garip bir özelliği var. Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. İlk önce size göstermek istediğim şeyler arkadaşlar burada. Admin ve Nimda geri döndü. Bakalım neler diyorlar. Selam PKX'de vatandaşı, nasıl gidiyor? Gökten düşen bu objeyi araştırıyorum. İçinde çok güçlü bir enerji yükseliyor. Bu çok tanıdık bir durum. Nimda ne diyor? Hadi canım, geç gelen bir yılbaşı hediyesi olabilir mi? Ay çarpıldım. Dikkat et, bence meselenin ne olduğunu öğrenmeden fazla yaklaşmamak en iyisi. Yaklaşmamak en iyisi. Uhrevi bir şey gibi görünüyor ama aynı zamanda sanki buraya aitmiş gibi hissediyorum. Hisleri çok güçlü Nimda'nın. Arkadaşlar bu arada Jess de gelecekti bu video ama bir aksaklık olduğu için Jess de gelemiyor. Arkadaşlar bunu görmüştüm bu arada. Ben hatta gitmeye çalıştım da kaybolmuştu. Arkadaşlar şimdi dünyayı inceliyoruz. Bir tane masa var böyle şu gülen suratı içinde. Yani PKX olarak biraz ayıp bu arada böyle bir ateş koymak. Böyle oturuyorlar. Ateşte ısınıyorlar. Şuralarda bir yerleri... Aa, robot çok tatlı. Böyle bir robot geldi. Şöyle bir masa geldi. Masa geldi. Bu geldi mi bilmiyorum. Daha çok incelemedim. Sen... Aa, gözetim kulesi. Böyle buraya gözetliyoruz. Ve şu çöp tenekesi. Çöp tenekesinde de bir çizik var. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bu videomda Z kutularının yerlerini de göstereceğim. Masa hesabında yapmadım çünkü masa hesabında Z kutuları aldım yanlışlıkla. Birinci Z kutu burada. Aldık. 1000 altın. 1000 altın. 1000 altınımız geldi. Şimdiden birincisini yerine gösterdik. Arkadaşlar XD Ranger 2 güncellemedir, 3 güncelleme nedir yoktur ama geldim. Arkadaşlar yeni paketler de geldi, çok iyi.
Yeni ev geldi. İlk önce evi inceleyelim. Şöyle iki taraftan giriş var. Bir böyle kapılı giriş var. Bir de diğer tarafta böyle giriş var. Girelim. Ev çok iyi arkadaşlar bu arada. Bakın böyle buradan <clears throat> gidiyoruz aşağı kata. Arkadaşlar burada elmasın bitmesi nedeni bu kostüm olmam. Arkadaşlar bir tane daha Z kutu burada. Alalım. Ne çıkacak? 1000 altın. Güzel. Evet, şimdi devam ediyoruz. Böyle geniş bir odası var ve burada da açılan kapanan kapılar ve böyle bir tane daha odası var. Zıplamanıza gerek yok da ben yine de zıplıyorum. Devam edelim. Çıkalım. Evden buradan çıkacağım ben. Arkadaşlar ev ucuz bu arada. Yani bu böyle güzel bir eve göre. Ev boyalarıyla birlikte 144 lira. 145 yani. Güzel. Arkadaşlar bu arada bu çok kötü insanların güncellemesine benziyor da neyse. Survivor ya. Bilmiyorum yani PKX'de bence bunu yapmış olamaz. Arkadaşlar diğer sürpriz kutumuz da burada. Bunu sonra alacağım ama. Arkadaşlar burada ben bu hesapta bebek olma yok. Şöyle eğilsem bile alamıyorum bakın. Neyse. Suyun rengi çok kötü oldu ama girmek zorundayım. Z kutu mağarada. Diğer Z kutu. Arkadaşlar zehirli variller falan var. Devam edelim. Yüzelim. Arkadaşlar bakın. Burada girişi yokmuş gibi görünüyor ama eğilerek giriyoruz buraya artık. Z kutumuz şurada. Çünkü burada çoğu kişi böyle araştırmalar yapıyor ve PKX'e yok etmeye çalışıyorlar. Hemen şuradaki Z kutuyu da alalım. Arkadaşlar hepsini bilmiyorum bu arada. Benim bulduğum kadarıyla gösteriyorum. Bakın böyle. Bu dolap açılmıyor. Böyle ateş konteyneri geldi. Böyle. Ve kamp şeyi gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Şuraya da. Burada sanırım biri kalıyor ve kötü planlar yapıyorlar. Bu mağarada böyle arkadaşlar. Bu suya çok girmemenizi tavsiye etmem. Suyun renginin değiştiğini fark etmişsinizdir. Zehirli su. Evet, devam ederiz. Arkadaşlar bebek olma şeyini alalım sizin için. Bebek olalım. Kaç? 3 elmas mı çıkıyordu? Sanırım öyle bir şeyler çıkıyordu. Ben bebeği almamışım ya. Cidden almamışım. Artık alacağız. Aldık. Bebek olduk şu an. Baby. Evet, şimdi tırmanmamız lazım. Hop hop aldık. 3 elmas. 3 elmas buradan da topladık.
Arkadaşlar bu arada kız arkadaşlarım buradan selam olsun. Kız arkadaşlarıma bunlardan biri Miray Akça. <laughs> İsim de vereyim bir tanesini. Çok istedi arkadaşlar isim vermemi. Buradan tüm kız arkadaşlarım ve abonelerimi seviyorum. Çok tatlısınız. Bana takas isteği atmayın. Lütfen. Evet, devam edelim arkadaşlar. Burada bir şey yok. Sadece yerler pis bu arada. Iy. Paketleri de inceleyeceğiz. Paketleri uzun bir yere ayıracağız. İkisi de şampiyona sanırım hep duracak. Burada evler geldi. Çok iyi. Abi bana takas isteği atmazsan sevinirim. Sonra aha, bir de şu var. Bunlar arkadaşlar burada bu pet ve bu pet, pardon, bu pet parayla, bu pet 100 elmasa, bunlar da 170 ya da 145 elmasa. Bilmiyorum yani, çok incelemedim. Bedava premium bilet veren şey de burada. Burada premium bilet de göstereyim şöyle. Admin artık çok üşenip 5 elmasa en fazla çıkarıyor. Yani kötü, biraz kötü yaptıkları, neyse. Devam edelim. Evler var. Ha, şöyle bir fotoğraf çekim alanı var. Hadi çekinelim. Şöyle tek kişilik çekineyim ben. Şöyle kapatalım. Cheese. Çek. Güzel oldu. Hemen paylaşalım. Hemen paylaşalım. Ay, size böyle oluyor mu? Şöyle yapalım. Tekrar çekiyorum. Arkadaşlar. <laughs> Neyse. Videoda olduğumuz için bazen kabul etmiyor. Neyse. Başka bir şey gelmedi çok. Paketleri inceleyeceğiz. Ha, yeni oyun geldi. Yeni oyunu da oynayalım ve onun bir tane bug'ı var. Çok güzel ama bu hesapta yapamam çünkü uçak lazım o bug'ı yapmak için. Hadi ilk önce bir paketleri inceleyelim bence en iyisi. Harika paketler geldi. Kim bana arkadaşlık isteği tutturuyor ya? Nisa. Kabul etmiyorum. <laughs> Evet, şimdi bakalım bakalım bakalım. <laughs> Buradan hemen yeni paketlerimize bakalım. Şöyle premium bilet 100 lira. Hepsi dolu ise etkisiz bilet 150 lira. 3 liralık şey var. Top paket size gösteriyorum. Bunlar var. Ha. Bakın arkadaşlar artık elmasla. 175, 175, 100. Bakın böyle. Bunun böyle parlağı var. Evet arkadaşlar bu geldi. Amigo setini alırım dedim ama vazgeçtim arkadaşlar Amigo setini almaktan. Zaten benim sallanan saçlı bir setim vardı. Bu nedenle almaktan vazgeçtim yani. Bir Nisan'ın seti geldi. Sonra ay neyse artıdan bakalım artık.
Böyle devam ediyor bu paketler. Şöyle gösterelim. Kar eğlencesi falan var. Ya arkadaşlar yalnız en son aldığım kurabiyeler boşa gitti ya. Evet. Yani böyle bu hep gelecek sanırım arkadaşlar. Evet. Paketler bu kadardı. Yani az paket geldi ama arkadaşlar şu fotoğraf kabini için 20, 45 miydi 25 miydi ne? Şu paketi göstereyim. Şöyle şöyle şöyle. Bunu alabilirsiniz ama ben almayacağım. Çünkü zaten az param kaldı çoğu alışveriş yüzünden. Devam ediyoruz. Şuraya çıkacaktık. Arkadaşlar patır patır ses geliyorsa bildiğiniz gibi ben stüdyo gibi bir yerde çekmiyorum <laughs> bunu. Evde çekiyorum. Yani ses gelmesi acayip normal bir şey. Evet, gidiyoruz gidiyoruz. Ben buradaki en iyi aracım olan hangisiydi bu? Şununla katılacağım. Şimşek Pegasus'u da arkama alacağım. Şimşek. Arkadaşlar Şimşek konuşmuyor. Çünkü konuşmasını istemiyorum. İşte burada uçakla yapılıyordu bak. Bu uçakla böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Uçuyoruz. Ama kötü oldu bir tık. Ya zıplamayı unuttum ya. Tüh. Neyse güzel oldu. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burada 15 dakikalık bir video süremiz var. Yani iyi kullanmalıyız. Ve yarısı bitti bile. Evet. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar burada gizemleri çözeceğim. Hiç merak etmeyin, gizemlerin hepsini çözeceğiz. Beraber çözeceğiz. Neyse devam. Neyse arkadaşlar artık yeter. Ay. Girmem. Arkadaşlar burası hala şey satıyor bu arada. Pet de koyalım içeriye arkadaşlar. Yani güncelleme güzel arkadaşlar. Şu ana kadar fark ettiğim bu kadar Z kutusu var. Diğerlerini toplayacağım bu arada. Merak etmeyin. Hepsini bulacağım ama diğer videomu da takip etmeniz lazım bunun için. Yoksa hepsini veremeyeceğiz. 2 part şeklinde vereceğiz sanırım. Ama bir tane aldık. 2, 3 desek oradan da 4 gibi bir şey deriz. Evet. Burada size bir şey göstermek istiyorum son olarak. Ay ben bunu neden çıkardım ki? Neyse. Arkadaşlar PKX'de şöyle yıkılıyor gösterdiğim gibi. Maalesef. Böyle kötü bir yan oldu. Survivor güç güncellemesindeki zırhı almayı unutmayın. Arkadaşlar sizin uğrunuza şu paketi de açalım. Açtım. Hadi bismillah. Rahmanirrahim. Bir dakikamız bunlar gidecek. Brawl Stars reklamıymış. Tamam.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars bitti bu arada şey. Az önceki şey vardı ya. Bu bedava verilen şey bitti sanırım, gitti. Aa, Bibi. Bibi bu arada beni Bibi'nin aynısını yapabilirim bu arada. Cidden Bibi'nin aynısı yapılabilir. Çünkü hani benim sakızım var ya şeyde. Ay. Bir saniye kalmış ya. Evet. Şimdi tüm izleyenlerimin şansını açıyorum. Ve benim şansım. Benim şansım olmasaydı kesin premium bilet çıkardı. Neyse, para çıktı, güzel. Arkadaşlar siz onu almayı unutmayın bu arada. Zırhı da şöyle göstereyim size. Kiralayamam arkadaşlar. Zamanımız o kadar yetmeyebilir. Kiralayamıyorum. Zırh şöyle göstereyim. Zırh neyse sizin için kiralayacağım artık. Göstereceğim. Bu ne ya? Bu ne? Çok saçma. Bu ne ya? Bir de zırhın gücünü de <coughs> göstereceğim ve bitecek. Hadi. Hızlı yüklen PKX'te. Burada arkadaşlar bu Alya hesabımdayım. Haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar hızlı koşuyor bir kez. Bakın şöyle hızlı koşması var. Bunu kullandığımızda bakın böyle. Bakın nasıl bakıyor. Gidecek miyim diye bakıyor. Şöyle uzun menzil zıplıyor. Menzil uzun. Ay, Brawl Stars'a gitti kafam bir an. Böyle duruyor. <coughs> Ve hızlı koşuyor. Ama bırakırsanız biraz daha yavaş koşuyor. Böyle bir özelliği var. Diğerinin hiçbir özelliği var. Yok, sadece duruyor. Böyle tozları falan akıtıyor. Bakın. İşte bu zırhı giyip aslında bunu açsak güzel olur. Arkadaşlar 15 dakikamız da doldu zaten. Hemen şu zırhı kapatalım. Arkadaşlar bence size güzel anlattım. Tüm PKXD dünyasında bu güncelleme bu kadar. Sadece şöyle bir değişiklik oldu. O da şuradaki evler. Başka bir değişiklik yok sanırım arkadaşlar. Ama ben yine de sizin için gidip bakacağım hemen. Hemen. Hem de hemen. Zırhım yüklensin. Arkadaşlar bakın biri var. Ay bug oldu neyse. Biri var arkadaşlar. Hani bir shorts gönderdim ya. Neyse. Neyse ya, neyse bu konuyu konuşmak istemiyorum. Burada mı? Hı. Z kutu yok. Dediğim gibi. Z kutu yok. Neyse dönüşelim. Ay. Ay. Hayır dönüşmek istiyorum ben. Tamam. Evet arkadaşlar.
Benim videom bu kadar da diyelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun arkadaşlar. 5000 abonede de yüzümü gösteriyorum. Tam bir yüzümü gösteriyorum. Tam olarak yüzümü gösteriyorum. Arkadaşlar kreatör olduğumda size daha her şeyi alıp daha çok size yani daha güzel gösterebilirim. Umarım beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir. <coughs> Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.